Saksı yapımı için şöyle bir e, koyu karamel rengi kullanacağım. Hemen başlayalım. Sihirli halka yapıyoruz. Tığ numaram da saksı yapımında iki buçuk olacak. Sihirli halka içerisine sekiz tane sık iğne yapalım. Evet, sekiz sık iğne yapalım. Sonra ikinci sırada her sık iğnenin üzerine bir çift batarak, yani iki kere batarak arttırma yapalım. İkinci sırada da on altı sık iğne yapıp devam edelim. Üçüncü sıraya geçtim. Ee, ilmek kaydırma yapıp bir zincirle üst sıraya geçiyorum. Üçüncü sırada bir tek bir çift yapacağız. Sıra boyunca bir tek bir çift sekiz kere on sekiz tane, pardon on altı tane sık iğnemiz vardı. sekiz, yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. Yine ilmek kaydırma yapıp üst sıraya geçelim. iki te, iki tane örüp bir tane arttırma yapacağım. Dördüncü sırada yine sekiz tane arttırma olacak. Sıra sonunda toplamda otuz iki tane sık iğne olacak. Beşinci sıraya geçiyoruz. Beşinci sırada bir, iki, üç tane tek tek örüp bir tane arttırma yapıyorum. Toplamda sekiz tane arttırma olacak. İlmek sayımız kırka çıkacak. Altıncı sıradayız. Altıncı sırada bir, iki, üç, dört tane tek tek örüp bir tane arttırma yapıyorum. Bu sıra sonunda sekiz tane arttırma yapacağım. kırk sekiz tane sık iğnemiz olacak. Yedinci sırada tek tek örüyorum. iki, üç, dört, beş ördük. Bir arttırıyoruz. Yine sekiz tane arttırmamız olacak sıra sonuna kadar. kırk sekiz tane sık iğnemiz vardı. elli altı tane sık iğne olacak. Ee, bu arada böyle bu büyüklükte sert bir kap, ben peynir kabından kestim. Tabanın şekline göre bunu içine bırakacağız. Mukavvada kesip koyabilirsiniz. Şimdi bu sırada bu şekilde e, büle olarak öreceğiz. Artık arttırma yapmıyoruz.
elli altı sık iğnemizi filo olarak düz bir şekilde örelim. Sonra da on iki sıra örelim. Evet arkadaşlar, e, tabii ki on iki sıra az geldi. Ben biraz daha uzattım. Bakın toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane sıra yapmış oldum. Şimdi bir sırada e, ön loblarından öreceğiz. Şöyle sık iğnelerin ön iplerinden alıp öreceğiz. Şurada arkadakiler kalacak. Bu sırayı da bu şekilde bitirelim. Evet, filo olarak işlediğimiz sırayı da bitirdik. Şimdi üç tane zincir çekelim. Şöyle örgüyü de çevirelim. Örgü böyle tutalım, yani tersinden olsun ve her sık iğnenin üstüne bir trabzan örelim. Bu da bizim son sıramız zaten. Bu da böyle kenarına bir süs olsun. Dilediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz tabii saksınızı. Kurdeleyle, fiyonklarla, minik kalplerle minik çiçekler yapıp hani üzerine yapıştırabilirsiniz. Fistolarla. O da sizin zevkinize kalsın. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bakın şöyle olacak bitmiş hali. Bu şekilde. Şimdi bunu da bitirelim. Bu sırayı da tamamlayıp az bir şey kaldı, devam edeceğiz. İlmek kaydırma yaparak sırayı bitirelim. Şöyle bir zincir çekip ipini kesi-, kesiyorum. Bu şekilde şöyle içeri de alalım ipini şuradan. Şöyle düzeltin, dışa doğru böyle çevireceğiz. Şimdi şu kestiğimiz sert E, plastiği ben yo, e, peynir kabından kestim, içine yerleştirdik. İsterseniz yapıştırıcı da koyabilirsiniz ama kaymayacaktır. Şöyle. Şimdi böyle içerisine elyaf koyalım. Şöyle ip kırpıntılarınız da bayağı bir ip kırpıntısı oldu çünkü. İçine atabilirsiniz. Etraftan. Şöyle böyle ip kırpıntılarını istiyorsanız şöyle atalım. Şöyle. Var bende çok aslında ama böyle kırpıntılar. Arkadaşlar bayağı bir ip kırpıntısı vardı bende. Böyle bir de onları da koymak istedim. Tabii ki elyaf koyacağız da bendeki kırpıntılar da gitsin dedim. Evet, şöyle daha da zaten doldururuz kenardan. Şimdi bakın buranın aynısı örelim kahverengi iple. Aynısı. Şunu da aynen bu taban kadar yaptım. Yani aynı şekilde yaptım. Onun için ayrıyeten çekmedim. Ee, yalnız böyle bakın ortayı özellikle sıkmadım. Ve e, örerken de böyle e, çok sıkmadım. Gevşek gevşek ördüm. Hani batırmak rahat olsun diye. Ee, ve bittikten sonra ipi uzun kesip şimdi bakın bunu da doldurduk ya. İsterseniz sonra bir hepsini dikmeden tekrar doldurabilirsiniz. Şurada zaten e, bilo yerleri bırakmıştık. Şimdi oralardan dikelim. Şu ilmekle zaten sayıları aynı olduğu için her bu ilmekten buradan da bir sık iğne aldığımız zaman denk düşecektir. Çünkü sayılar aynı. Şu şekilde. Ee, dikerken bakın buradan bir ipten aldım. Şöyle göstereyim. Şuradan ipinden aldım zaten burada belli yeri. Bunun da bir ipinden, yani şöyle geçirmeden bu şekilde dikeyim. Daha iyi olur. Şimdi hepsini dikelim. Bütün etrafını.
Saksı da bitti. Böyle güzelce de doldurdum. Dolumunu güzel yaptım. Şimdi isterseniz zaten e, birlikte ördük. Şöyle ortasını da e, sihirli halkayı çok sıkı yapmamıştım. Onun için bakın hemen kolaylıkla geçiyor. Şöyle. Bu şekilde. Şöyle makasla yerini açalım ama e, daha böyle sağlam olması için bakın şu boşluktan silikonunuzu, yapıştırıcınızı şöyle içine sıkın. Tamam. Sonra şimdi isterseniz zaten bir tane beraber yapmıştık. İsterseniz aynısından bir tane daha yapın. Ve şurada bakın hemen yanındaki boşluktan giriyor zaten. Çünkü çok sıkı işlememiştik. Şöyle bunu da aynı yere biraz boşluğa doğru gelecek şekilde buraya da hemen şey yapmadan koyalım, kurumadan. Tamam. Bence böyle ikili de güzel oldu. Hatta şunu birleştirebiliriz şöyle. Evet, böyle arkadaşlar. Böyle gayet güzel, devrilme falan da olmadı. İsterseniz içine taş da bırakabilirsiniz. Hani ağırlık yapsın diye, daha güzel tutsun diye. Şöyle düzeltelim yapraklarını, narlarını. Şöyle.
Evet, böyle arkadaşlar, dediğim gibi içine ağırlık koyabilirsiniz. Hani çakıl taşları, e, taşlar bırakabilirsiniz. Ama şu anda benim gayet güzel, bakın hiç altına da plastik koyduğumuz için güzel durdu yani. Umarım beğenip benimle yapmışsınızdır. Yapan herkesin ellerine kollarına sağlık olsun. Nasıl gösterelim? Şöyle biraz yukarı çıkarayım. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz tek dal yapabilirsiniz. İster yani, e, zaten yapılışlarını gösterdim. Narları da çoğaltabilirsiniz, yaprakları da. Yapacak herkese kolay gelsin. Başka projelerde, başka videolarda görüşmek üzere.